Merhaba sevgili Kova Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Haftanın enerjisinde sizler için neler çıkacak? Şimdi kartlarımı seçiyorum sevgili canlarım. Şöyle ters olmuş. Haydi bakalım. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi de unutmayın arkadaşlarım. Çünkü bu güzel enerjiler sadece abone olan ve beğeni yapan canlarım için olacak sevgili arkadaşlar. Evet, enerjiniz neymiş arkadaşlar? Büyük minnettarlık enerjisi. Bu hafta size çok fazla teşekkür eden olacak arkadaşlar. Değerinizin, kıymetinizin bilineceği bir hafta olacak. Kendinizi böyle çiçekler içerisinde onaylanmış, takdir edilmiş, onurlandırılmış göreceğiniz bir hafta olacağını bize kartlarım söylüyor arkadaşlar. Yine bu karta döneceğim. Şimdi de haftanın enerjilerine bakacağız. Hepsini birden kombinleyeceğiz. Kitabım da burada kalmış. Pazartesi günü o kupa onlusu arkadaşlar, çok çok sevineceğiniz bir gün olacak. Ailecek hem para, hem sağlık, hem mutluluk, neşe ile geçireceğiniz bir pazartesi günü olacak diyor kartım sevgili canlarım. Salı günü ise kendi yolunuzu bulduğunuz, yolunuzu çizdiğiniz, artık dengeli bir şekilde evet ben bu yolda ilerleyeceğim diye karar verdiğiniz ve arabanızı bu tarafa doğru sürdürdüğünüz bir salı günü olacak arkadaşlar. Kimileri için araba alma olabilir, kimileri için hali hazırda olan arabalarıyla alakalı bir takım değişiklikler yapacak olabilirsiniz. Onun dışında eğer tarottaki mental anlamını soruyorsanız anlamı bu şekilde arkadaşlar. Karar vereceğiniz bir salı günü olacak. Kendi yolunuzda hızlı hızlı ilerleyeceksiniz. Aynı zamanda bu bir savaş arabası, bir mücadeleyi anlatır. Ama yolunuzda hiçbir engel yok. Belki iş anlamında bir karar verecek olabilirsiniz. Artık yapacağınız işi buldum diyebilirsiniz. Ya da aşk enerjilerinizde artık tamam evleneceğim kişiyi ya da ruh eşini buldum, tamamlanacağım kişiyi buldum diye o yönde ilerleyecek ve ona yönelik çalışmalar yapacak olabilirsiniz arkadaşlar. Çarşamba günü sevgili canlarım, belki ofisinizde, belki evinizde böyle kafanızda plan, projeler tasarladığınız, hayatınızda Bir takım belki seyahat planları, tatil planları yaptığınız bir gün olacak çarşamba günü. Belki yurt içi, belki de yurt dışı plan yapacaksınız arkadaşlar ve bu planı da gidiyor gibi gözüküyorsunuz. Çünkü bu bir seçim kartıdır. Artık geçmişi arkada bırakmak ve yeni olana doğru yola çıkmayı da anlatır. Burada da bir araba var. Arkadaşlarım, bir dünya kartı var, bir araba var. Belki arabayla seyahat edecek olabilirsiniz. Bunun planlarını yapacak olabilirsiniz. Belki de diğer ulaşım araçlarıyla uçak olabilir, kendi arabanız olabilir. Bu şekilde karar verme günü olacak sevgili canlarım. Peki Perşembe günü nasıl olacak? Perşembe günü parayla alakalı gelenle giden tam böyle eşit olabilir arkadaşlar. Birikim yapamıyor olabilirsiniz bu aralar. Artık oturup bunun bir planına çıkarma, envanterine çıkarma, ne kadar geliyor, ne kadar gidiyor. Bununla alakalı bir dengeye gelmeniz var. Çünkü para ikilisi aynı zamanda sevgili canlarım parayla alakalı bize yüklü bir miktarda paranın geleceğini de bize söyler. Bu yüklü miktarda paranın gelmesiyle birlikte ne yapsam, nereye harcasam, borçlarıma mı versem, yatırım mı yapsam gibi ya da tatile mi belki ayırmak isteyeceksiniz, bilemiyorum. Bununla alakalı planlar yapma gününüz olacak sevgili canlarım. Cuma günü tamamıyla bir zafer enerjisinde kendinizi kutlayacağınız ve başkalarının da sizi kutlayacağı süper bir enerji olacak arkadaşlar. Büyük bir başarınız gelecek. Bir sınav sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Çok sevinebilirsiniz. Kariyerde yükselebilirsiniz. Aynı zamanda büyük minnettarlık kartı da, bakın iki kart da hemen hemen aynıdır. Hem kendinizi seveceğiniz, onaylayıp takdir edeceğiniz, hem de yanınızdaki insanların, ailenizin, iş arkadaşlarınızın, patronlarınızın sizi takdir edip size teşekkür edecekleri bir gün olacak arkadaşlar. Büyük bir başarınız var. Bunun haberini alacaksınız. Cumartesi günü çok eylemsel olacaksınız arkadaşlar. Birçok işi birden halledeceğiniz bir gün olacak. Pazar günü ise tamamıyla koştuğunuz, koşturmacalı ama böyle açık alanda, güzel yeşillik alanda böyle hızlı hızlı vakit geçirdiğiniz, belki piknik olabilir, belki bir tatil olabilir. Böyle bir gün olacak diyor sevgili canlarım. Bu haftanın enerjileri de böyle sizin haftanıza damgasını vuran kupa onlusu kartı. Dediğim gibi ya ailenizle ya da sevdiceğinizle ultra süper mutlu zamanlar yaşayacağınız bir hafta olacak. Ve artık yönünüzü bulduğunuz bir hafta olacak. Büyük minnettarlık kartıyla.
Kendinizle onur duyacağınız, gurur duyacağınız ve çevrenizin de sizinle onur duyacağı, sizi tebrikler edeceği bir hafta olacak sevgili canlarım. Hadi bakalım, eğer dinlemediyseniz aylık enerjilerinizi dinleyin. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapın güzellerim. Hoşçakalın.